Arkadaşlar merhaba. Bu videoda oluşturulan bir duyuru için duyuruyu oluşturana yardımcı olabilmek amacıyla, sonuçta sitenin amaçlarından biri de bu, yardımlaşarak verilen kayıp duyurusuna ilişkin kaybı bulmaya yönelik işlemler yapmak. Bununla ilgili olarak son görülen yer bilgisi ekleme üzerine konuşmak istiyorum. Bunu yapabilmek için yine sisteme login olma şartı yok. Şu anda ben sisteme login olmuş durumdayım. Fakat bu bir zorunluluk değil bunu eklemek için. Bu da tabii yine onaya tabi bir işlem. Son görülen yer bilgisi eklemek için şurada son görülen yerler kısmı altında artı butonu var. Yardım edebilirim diyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Karşınıza bir ekran geliyor. Burada zorunlu olan alanlar tabii yine yıldız işaretiyle, kırmızı yıldız işaretiyle belirli. Buraya son görülen yerin adres bilgilerini yazıyoruz. Tek tek seçim yaparak. Bunlar dediğim gibi hepsi zorunlu değil ama ne kadar detay belirtirseniz o kadar faydalı olacağını düşünüyorum. Ne zaman gördüğünüze dair tarih bilgisini buraya yazıyorsunuz. Adres detayı olarak yukarıda kutucuklardan seçerek ilerlemiş olduğunuz, belirttiğiniz adresin dışında daha detaylı bir bilgi verebilirsiniz. Ben tamamen sallıyorum. Böyle bir detay var mı bilmiyorum ama test amaçlı böyle bir bilgi yazdım. Buraya da açıklamaya daha detaylı nasıl gördünüz, ne durumdaydı gibi detay bilgi yazabilirsiniz. Ben şimdilik deneme yazıyorum ama buraya daha açıklayıcı bir bilgi eklenebilir. Ekle dediğim an onaylıyorum. Eklendi. Gördüğünüz gibi şu bilgilerle eklendi fakat onay bekliyor. Sistem yöneticisine anlık bildirim gidiyor. Sistem yöneticisi bunu onayladığı an sitede görünür hale gelecek. Sistem yöneticisi gerekli onay işlemini tamamladı. Sayfayı yenilediğimiz zaman gördüğünüz gibi burada son görülen yerlere eklendi. Ne zaman görüldü? İşte bunu ekleyen kişinin e-posta adresi tam olarak değil. Yani bu şekilde maskelenmiş bir şekilde. Burada da gerekli açıklamalar, girdiğiniz bilgiler gösteriliyor. Ben şu anda sisteme giriş yaptığım için ve bu bilgiyi giren kişi ben olduğum için bunu düzenleme diyerek burada düzenleme de yapabilirim. Güncelle dediğimde tekrar onay sürecine tabi olacak ve yayınlanacak. Eğer bunu mesela şöyle yapayım, çıkış yapayım, hem son görülen yerlere ekleyelim. Normal sisteme giriş yapmamış birisi olarak.
O takdirde bunu güncelleyemiyor olacağım. Gördüğünüz gibi burada güncelleme imkanım yok. Çünkü şu an sisteme giriş yapmadım. Sisteme giriş yapmayan birisi son görülen yer eklemek istediğinde yine aynı süreçler. Yalnız burada ek olarak e-posta adresini giriyorsunuz. Ekle diyorsunuz. Onaylandığı anda yine sitede görünüyor olacak. Bununla ilgili anlatacağım şeyler şimdilik bu kadar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.